Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Tuba Büyüküstün ve Murat Boz'un yepyeni internet dizisi olan Zeytin Ağacı'ndan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Yarın bildiğiniz üzere dizi Netflix platformunda yayınlanacak. Şimdiden herkes çok heyecanlı ve Tuba Büyüküstün'le Murat Boz'un uyumu çok merak ediliyor. Eğer sizler de dizini beğendiyseniz ve dizini merak ediyorsanız yorum kısmında fikirlerinizi bildirebilirsiniz. Zeytin Ağacı dizisi yarın itibariyle yayınlanacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.